Hoş geldiniz sevgili seyirciler. İlk konuğum Adem Alagöz geliyor. Teyzesi Seçil Hanım'la beraber stüdyodan. Eşim birine kaçmadı. Eşim bir oyun bağımlısı. Bu silahlı bir oyun varmış biliyorsunuz, böyle hani sürekli bir savaş oyunu. Ciddi anlamda onun bağımlısıydı. Bir türlü onu o oyundan, o bağımlılıktan kurtaramadık. Bunun için terapistlere bile gittik. Ama eşim yine de vazgeçmedi. En son çocuğuma bakmadığı için onu alıp annemin evine sığındım. E, evdeki interneti kestim. Belki birazcık tek başına kalır, internetsiz bir ortamda neyi kaybettiğinin farkına varır diye düşündüm ama eşim e, o oyun, oyuna ulaşabilmek için alyansını satıp internet paketi aldı dedi. Şimdi de kayıp olan eşini aramak üzere geldi. Buyursunlar. Merhaba, selamlar.
Merhaba. Sağ ol.
Bursa'dan geliyorsunuz Adem Bey.
Evet.
Evet. Ee, kayıp olan eşiniz Zeynep Alagöz. on bir Ocak tarihinden beri kayıp.
Evet. Evet.
Sizin e, on altı yıllık evliliğinizde on dört yaşında bir evladınız var.
Otizm hastası.
Ee, Allah bağışlasın ve aynı zamanda da otizmli. Yani ekstra ilgi, eğitim, sevgi ve şefkate ihtiyaç duyan bir çocuk.
Evet. Evet.
Ee, ama annenin son dönemlerdeki bu bağımlılığı evi ve aileyi, yuvayı dağıtmış.
Aynı doğru.
Ee, ekranda fotoğrafı var. Ee, Zeynep Alagöz'ü tanıyan, bilenlerden gelecek olan ihbarları bekliyoruz sevgili seyirciler. Ee, eşiniz ne kadar süredir oyun bağımlısı? Ya da bağımlı olduğuna nasıl kanaat getirdiniz?
Ee, bir senede, yani bir seneden beri oyun bağımlısı. Ben onu ger- e, telefonda yakaladım.
Hı hı.
Ama ne yani taraf kırıklar içinde, ekmek kırıkları, çamaşırlar dağ gibi birikmiş. Çocuk evde çırılçıplak geziyor. Anana doğma üç sefer gittim, dört sefer gittim, hep aynı.
Hı hı.
Yani ben baktım ki olacak gibi değil Esra Hanım, aldım çocuğumu anneme götürdüm.
Anne bu oyun yüzünden evdeki tüm kontrolünü kaybediyor. Tüm enerjisini, evet.
Evet.
Tüm zamanını oyuna veriyor.
Evet aynen, hepsi yani hiçbir şey yapmıyor. Eve geliyorum yemek bile yapmamış. Bu sefer ne yapıyorum Esra Hanım? Gidip dışarıdan yemek söylüyorum. Çocuklar aç. Yani çocuklar gittim kuru ekmek yiyorlar.
Peki bu çocuğu mesela dediniz ki çocuk evde çırılçıplak.
Çocuklara doğru düzgün bakmıyor. Evet.
Yani e, giyecek bir şey bulamadığı için mi? Yoksa otizm olduğu için e, anne onu görmüyor, o halde olduğunu görmüyor mu?
Esra Hanım diyor ki tamam. Tamam giydiremiyorum diyor ama ellerim tutmuyor diyor ama oyunlarda böyle oynamayı biliyor.
Çok güzel tutuyor o zaman elleri.
Çok güzel tutuyor o zaman elleri ama oyun oynuyor. Gecenin saat dörtlerine kadar oyun oynamayı biliyorsun. Ama
Hı hı.
Doğum sendromlu bir tane de kardeşi var.
çocuğa bakmaya geldi mi bakmıyorsun.
Doğum sendromlu da kardeşi
Efendim?
Down sendromu kardeşi var, ona da biz bakıyorduk.
var. Yedi kişiye bu çocuk baktı.
Hı hı.
Ben halasıyım onun.
Eşinizin kardeşi var.
Teyzem ki.
Evet.
Tabii tabii.
Ona da siz bakıyorsunuz.
Evet.
Tabii.
O da o evde sizinle yaşıyor.
Hem multi... Evet, Down sendromlu.
Tabii.
Down sendromlu bir tane de normal var.
Çocuklar perişan.
Hı
Bir tane de normal ikiz onlar. Onlara da ben bakıyordum hep beraber.
Hı hı.
Babasına da baktı onun. Felçli evde.
Evet.
Hı hı.
Yedi kişiye bir tek başıma baktım. Bana kimse yardımcı olmuyor. Esra Hanım tek başıma. Bakkala git, markete git, yani işe git. Zaten çalış, üçlü vardiya çalışıyorum. Kimseye yardımcı olmuyor. Bu sefer ben de bunu aldım. Eşime dedim ki ben dayanamıyorum artık yani. Ben yoruldum. Yani yardım edin azıcık. E, yapmadıklarınızdan bu sefer tartışma çıkıyordu.
Ee, tüm tartı yani bir şey fark ediyorsunuz. Yanlış giden, eksik giden, olmaması gereken şeyler var.
Evet. Evet.
Yani o, o ortaya sorunu koyduğunuzda evet.
Evet.
Yani e, anne evde e, gerekli çocukla ilgili, evle ilgili, kendiyle ilgili gerekli sorumlulukları yerine getirmiyor.
Getirmiyor.
Siz bunun üzerine e, eşinizle beraber bir terapiste gidiyorsunuz.
Evet. sekiz seans gittik. sekiz dokuz seans. Ee, bizi karşılıklı aldı. Dedi ki eşime telefonları saklamayacaksın. Dedi Adem Bey dedi siz de dedi eşinize dedi hani daha nazik davranacaksınız. Tamam dedim. Her şey yolunda gidiyor. iki üç ay hiç telefon al dedi, telefona bak. Dedim gerek yok, ben sana güveniyorum. Ama aradan iki üç ay geçtikten sonra gene telefonları saklamaya başladı. Karşı komşuya gidiyormuş.
Hı hı.
Yanımızda Hayriye abla var. Oraya gidiyormuş. Hayriye abla demiş ki yani Zeynep demiş niye bu kadar çok telefonla oynuyorsun demiş. Bırak demiş yani muhabbet edelim. Kim yazıyor demiş. E, yalan söylüyor. Demiş ki arkadaşlarım yani yurt dışına biz çocuğumuzu İzmir'e tedaviye götürüyorduk. Oradaki arkadaşlarım yazıyor demiş. Kardeşim yazıyor demiş ama am,
Bu sadece bir oyun bağımlılığı mı yoksa o oyunlarda, oyunlar aracılığıyla tanımış olduğu kişilerle, yabancılarla sürekli bir iletişim halinde mi?
Onlarla beraber. Evet.
evet e, iki kişi var. Biri Fatma diye bir kız.
Grup.
Hı hı.
E, Instagram'da bir de Tuğba Tur, Turgay Gümüştaş var.
Hı hı.
Bunların ikisiyle görüşmüş. Dışarıda da görüşmüş bunlarla.
Hı hı.
Bunların evine kahvaltıya da gitmiş. Fatma'yla da gitmiş. Ama benim bunların haberim yok.
Ama hani bu bunların içerisinde en masumu olan, e, bu terapiste gittikten sonra bir süre e, eşin bu oyun bağımlılığına son vermek için gerekli gayreti gösterdi.
Evet.
Ama sonrasında sanırım hani o bir yerde o enerji birikiyor ya, hala devam etti sizden saklı olarak.
Evet.
Evet, evet.
Siz bunun üzerine e, çocuğunuzu da alıp ailenizin, annenizin yanına yerleşmişsiniz.
Annemi...
Eşinizi evde mi bıraktınız?
Evet.
Buna uzaklaştırma almış zaten. Çocuk eve giremiyor.
Yani zaten bize e, ondan sonra ben eve gittim tekrar zaten onun bütün ihtiyaçlarını karşılıyordum.
O üç aylık e, evden ayrılma, e, çocukla beraber annenizle yaşama, eşinizin almış olduğu bir uzaklaştırma kararıyla mı yoksa kendi isteğinizle mi?
Evet. Evet. Yok. Kendi kendi ben ben gitmek istedim.
Hı hı.
Çünkü oyunu tekrar yakaladım onu.
Hı hı.
Yani dedim ben böyle istemiyorum.
Ne yakalıyorsunuz?
Yani e, saklıyor Esra Hanım. Gidiyor mesela benimle çocuğun yanında yatıyor.
Yüzünü sat, küpesini internet gizli alıyor.
İnternet internetin çalıştığını ben görüyorum yani. Oynadığını fark ettim. Gene anladım.
Oyun oynuyor yani, duramıyor oyun oynamada.
Evet. Evet aynı aynen.
Ee, siz evdeki internet Paketini sonlandırmışsınız.
Evet.
Eşinizin e, evde internet yoksa oyun oynayamaz.
Alttaki, alttaki komşudan almış.
Şifresini.
Evet, onu da sollandırdık. Bu sefer alyansı bozdurdu. Hatta e, bir gün önce ben çocuğu okula götürdüm.
Hı hı.
Oradan teyzesi, yakın teyzesine gidip teyzesinin yanına teyzesinin oğlunu aradı bu.
Hı hı.
Dedi ki abi bize gelir misin? Ya evi temizlemiyor. Teyzesinin oğlunu eve temizlemeye çağırıyor. Yani
Başka birinden mi istiyor yardım?
Evet. Onu teyzesinin oğlunda.
evet, evi temizlemeye çağırıyor yani erkek.
Teyzesinin oğlu geliyor mu teyze oğlu?
O, evet geldi. Evi temizlediler demiş alyansı bozdur.
Hı hı. Hı hı.
Ben de dedim ki abi benim yanımda aradı hatta eşim ama benim orada olduğumu bilmiyor.
Hı hı.
Ben orada duydum hepsini. Alyansı bozduracağını anladım.
Alyansı niye bozduruyor?
İlk, diyor ki abi diyor telefonda diyor internet telefonda internet var, var yetmiyor diyor. Ben diyor internet almak istiyorum diyor. Diyor nasıl alacaksın diyor. Diyor alyansı bozduracağım dedi. Ben de duydum.
Yani sizin o on altı yıllık evliliğinizi temsil eden alyansı satıyor.
Evet. Evet.
Tek amacı e, internet paketini e, tekrarlamak, pakete işte internet yüklenmesi.
İnternet almak. Evet.
Bunun üzerine aranızda büyük bir tartışma çıktı mı?
Evet çıktı. Ben eve gittim ertesi gün çocukla beraber. Dedim alyansı ne yaptın dedim.
Hı hı.
Hiç sesini çıkarmadı. Biliyorum dedim.
Hı hı.
İnternet almak için bozdurdun dedim.
Hı hı.
Sonra sadece şöyle yakasından tuttum Esra Hanım.
Hı hı.
Sonra zaten tartıştık biraz da aşağı indi. Aşağıdaki e, komşular falan geldi. İşte bizi yatıştırdı. Ben de evden dedim gittim yani. Çıktım gittim.
Çıktı gittiniz. Bunun üzerine eşiniz size uzaklaştırma aldı mı?
Hayır. İlk başta almadı. Polis karakoluna gitti gündüz.
Hı hı.
Ee, ondan sonra orada uzaklaştırma almadı. Ee, o Tuğba dediğim kızı ara, ara, aradım. O taksiye binip onların evine gitmiş. Saat gece on ikide benden şikayetçi oluyor.
on bir Ocak'tan beri eşiniz ortada yok mu?
Yok.
Nerede olduğuna dair bir fikriniz var mı?
Yok.
Yok.
Ka- kardeşi çok iyi biliyor.
E kardeşinde en son kardeş, sığınma evinden kardeşine gitti.
Hı hı.
Oradan da bilmiyoruz, söylemiyoruz. Kardeşi kimseye almıyor.
Söylemiyorlar.
Ablasının onun arasında sırmış o. Ablası
Evet, sırmış kardeşini,
Peki
nerede?
ondan sonra sırmış.
Seçil Hanım, siz yeğeninizin evliliğine, evliliğinde yaşanan işte güzelliklere, mutluluklara da, sorunlara da şahitsiniz.
Dünürbaşı biziz. Tabii, tabii. Bak şimdi, bu benim teyzemin torunu.
Hı hı.
Bunu rahmetli annemle beraber, yani annesi rica etti acaba verilen mi? Gittik konuştuk.
Hı hı.
Ondan sonra baba vermek istemedi, daha ufak dedi, okuyacağı, okuyor dedi. Bu çıktı mutfaktan içeri geldi, vermezsen dedi kaçarım dedi, ellerde böyle.
Hı.
Kaçarım dedi. Kaçtın on altı ay mı oldu yani? on altı sene pardon.
Ha, hı hı.
Kaçman böyle mi? Çocuğa bakmaz. Ben ne zaman gitsem bunlara, çocuk orada. Gayet mutlu bir evli var. Pazar günü şey, bayramda bana geldi.
Hı hı.
Dedim ki ay dedim, annesi rahmetli oldu. Öteki de doğum sendromlu çocuk. Birisi sağlam, birisi rahatsız çocuğun.
Dedim ki annene dedim verdiğin sözü tutuyor musun dedim. Ben de ölünceye kadar hala dedi, ben dedi bunları kimseye bırakmam dedi. Ay dedim kızım çok sevap dedim. Bak biz de üç tane büyüttük öyle dedim. Çünkü bizim başımıza da geldi böyle şey.
Hı hı.
Yok hala dedi, onlar bir tarafa ben bir tarafa dedi. İyi dedim. Gayet güzel. Adem nasıl dedim. İyiyim dedim. O bana dedi çok büyük yardımcı dedi. Adem olmasaydı ben dedi hiçbir şeyi baş edemem dedi. E seni baş etmem böyle mi?
Şimdi şahane bir evlilikten, e, kardeşine destek olan, ailesine destek olan bir gelinden, bir eşten bahsediyorsunuz.
Evet. Evet. Evet, evet.
Size göre gelininiz Zeynep'teki değişim nasıl başladı? Ne zaman başladı?
Bu çocuk çok sırsaklı. Hiç kimseye söylemedi.
Hı hı.
Biz komşu vasıtasını, komşu benim teyze kızına söylüyor. O bana söylüyor, inanamadım.
Hı hı. Hı hı.
İnanamadım. Ben annesine sordum. Gülşen dedim bir şey duydum, doğru mu dedim. Doğru abla dedi.
Ne duydunuz?
İni, İşte kaçtığını, kayıp olduğunu bayağıdır.
Hı hı.
Bir de bunu uzaklaştırma aldığına dair. Dedim kızım o zaman gidin karakola.
Hı hı.
Bildiri yapın. Onun başına bir şey gelse, bir şey olsa Adem'i alacaklar dedim.
Esra Hanım on altı yıl boyunca eşime bir tane tokat vurmuş insan değilim.
Gittiler aldı.
on altı yıl boyunca.
Vurmaz.
Her şey olumlu yani.
Kesinlikle.
Olması gereken.
Yok.
Yani olması gerekeni yaptım hep. Yani hiç yani tamam e, tartışmalar yok mu? Her evde oluyor. Ama ben on altı yıl önce ona bir tane tokat vurmamış insan değilim. Ben bunları hak etmedim.
Eşiniz size, sizi niye, ne, neden, niçin, hangi sebeple terk etti size göre?
Yok yok.
Ya oradaki insan bak Esra Hanım şeyden çıkıyor, sığınma evinden çıkıyor, çocuğunu aramıyor. O Tuğba denen kişiyi arıyor yani. O kişiler ailenden daha mı önemli senin?
Hayır Adem, sence senin karın seni niye terk etti?
Oynama dediği için.
O, oynama dediğim için.
Çocuklara bak dediği için.
Evleri süpürüyor, her taraf dağınık işine.
Karnı doyduğu için.
Hı?
Yani her taraf ekmek kırığı dağınık olduğu için söylediğim için yani.
Biz buraya kadar battık. Olur mu yani bu?
Ya çamaşırlar dağ gibi birikmiş, yıkayan yok.
Anladığım kadarıyla daha önceden bakıyordu herhalde çocuklara.
Sadece çamaşır değil ama mevzu. Yani e, şöyle bir şey, bir zaman dilimi olması lazım. Yani bir de hani on altı yıl böyle geçse on altı gün evli kalmazsın.
Evet.
Bir yerde e, Zeynep değişmeye başlamış olmalı.
Bir sene, bir sene. Bir senedir.
Bu, bu kişileri tanıdıktan sonra değişmeye başladı.
Oyuna girdikten sonra, oyun aracılığıyla bu Tuğba isimli kişiyi ve diğer bahsettiğiniz Fatma'yı tanıdıktan sonra değişti.
Evet. Fatma. Evet.
Sana kızmasının sadece tek sebebi yani oyun oynama dediğin için mi? Sorumluluklarını hatırlattığın için mi?
Hayır Esra Hanım, yani kendisi ifadesinde de söylemiş. Annem öldükten sonra demiş bir boşluğa düştüm.
Hı hı.
Ee, o yüzden demiş oyunlara girdim demiş ifadesinde böyle karakolda.
Hı hı.
Ama e, <clears throat>
Ama ben onun her zaman maddi manevi arkasında destek oldum. Yani ben ona ilgi de gösterdim. Her istediğini yapmaya da çalıştım. Yani e, kar, dedim al kardeşlerini dedim yani annesi tam öleceği sırada bunu da söyledim. Allah rızası için yaptım zaten hepsini.
annesi çok iyi bir insan.
O en sonki olaydan sonra şimdi Bu alyans şöyle bir şey. Ne oldu? Bir ip de olabilir, bir demir parçası da olabilir ama bu evliliği, sizin aşkınızı ve duygunuzu yaşadıklarınızı temsil eden bir şey ya. Bu alyansı satıp internet paketi aldıktan sonra dönüp karınıza şunu söylediniz mi? Ben seninle bir dakika bile evli kalmam. Sen bizim için en kıymetli olan şeyi bile şu interneti oyun için sattıysan bir daha seninle yapmam dediniz mi?
Ben e, en son hocam orada konuştuk işte. Ben dedim tamam bitti. Ben seninle artık sen bu alyansı bozdurduğuna göre de bu evlilik bitti dedim.
Peki geri dönse barışır mısınız?
Hayır barışmam.
Barışmak istediniz mi?
Ben çok uğraştım, çok mücadele ettim. Her seferinde istemedi.
Peki eşinize seslenebilir misiniz buradan?
Zeynep'e.
Zeynep e, buraya gelmeni istiyorum. Anlaşma olarak boşanmak istiyorum.
Bu mu yani? Son cümleyi söyledin sen. Çocuğunuz <laughs> durumu biliyor mu? Yani annenin yokluğunu nasıl değerlendiriyor?
Ya çocuğumuz için yani e, buraya gelmesini istiyorum.
Ee, şimdi çocuğunuz otizmli bir çocuk.
Evet.
Yani işte onun eğitimi, düzeni, işte beslenmesi, aldığı ilaçlar varsa hani atıyorum vitamin vesaire neyse onun kendine göre bir hayatı var.
Evet.
Annenin bu gidişinden sonra tüm düzeni de alt üst oldu.
Evet.
Şu anda anneannede kalıyor, ha,
Babaanne de.
Babaanne.
babaannede kalıyor. Ne kadar sevmiş olsa bile.
Evet.
Çocuğunuz e, bu durumdan eminim çok etkilendi.
Etkilendi. Çünkü gelip benim boynumu beraber buraya gelmeden önce beraber yatıyorduk biz çocuğumuza.
Ben camda öyle oturuyor. Konuşamıyor da.
Gelip ayaklarımı kokluyor, boynumu kokluyor, sarılıyor bana.
Ama şu da var, oynanılan oyun Esra'nın bir savaş oyunu ve otizmli bir çocuk var.
Kardeşi peki Down
O çocukların sese karşı özel tepkileri var.
Evet.
Evet.
Sürekli evin içerisinde savaş olduğunu düşünün.
Evet.
Bir tane kardeş var anladığım kadarıyla Down sendromlu ve otizmli bir çocuk.
Evet. Evet. Evet.
İki özel çocuğun olduğu yerde savaş.
Evet.
Evet. Ev bir pislik, bir kuru ekmek ellerinde çocuğun. Bu geldiği zaman kalk eli kolu dolu gelir, hepsi çöpte.
Ama siz de e, konuşuyorsunuz.
çöpte.
Siz bu zamana kadar ondan bir şüpheniz yok.
Hı hı.
Hayır, hiç belli etmiyor. Benim kız kardeşime bir sesli mesaj atmış bundan birkaç zaman evvel. Zaten o hazırlamış düzenini. Kaçmaya hazırlanmış.
Çok yalan konuşmaya başladı yani.
Buna belli etmiyor. Müthiş yalancı.
Ne gibi?
Yani her şeyi yani doğru söylemiyordu yani.
Sesli mesaj atmıştı bize.
Hı?
Sesli mesajlar olsun. Mesela herkese yalan söylüyor işte. Eşim ben çok kötüyüm, herkese beni kötü olarak tanıtıyor.
Bu çok kötü.
Sayın sizle ilgili söylediklerini.
Yani işte beni yani kardeşlerim istemiyor. Bana laf söylüyor. Bana işte şöyle davranıyor.
Bu bakmıyormuş, etmiyormuş.
Ee, eşiniz Zeynep Alagöz'ü bulduk şu anda telefon hattında.
E, etmiyor ama hepsi yalan söylüyor.
Zeynep Hanım merhaba.
Heh, hadi bakalım. Evet. Evet, çıksın piyasaya. Çıksın piyasaya.
Hayır, ben zaten kayıp değildim. Ben sadece ondan ayrılmak istiyordum yıllardan beri.
Niye kaçıyorsun?
Ama oyun bahanesi oldu.
Gel buraya ayrıl.
Ben kaçmıyorum, ben kaçmıyorum.
Kaçıyorsun.
Ben bana
Evet.
Yalan söylüyorsun.
şiddet uyguladı en son.
Hep yalan söylüyorsun.
Ben evladım için hep sabrettim. Sevmiyorum, istemiyorum. O oyun bahanesi oldu.
Yalan söylüyorsun.
Ben istemiyorum.
Orada tab orada bulduğun bir kişi var.
Neyi istemiyorsunuz?
Benim boğazım en son, en son, en son yüzüğümü sattığım için de boğazımı sıktı benim.
Yalan söyleme. Doğruları söyle. Doğruları söyle.
O yüzden ben gittim sığınma
Yalan söylüyorsun.
Yalan konuşma Zeynep.
evine sığındım.
Adem öyle bir şey yapmaz.
Hep yalan söylüyorsun bak.
Hayır, yalan söylemiyorum. Ben
Yapmaz.
Yalan söylüyorsun.
yaptı, yaptı, yaptı. O
Burada
Zeynep sen
yüzden hatta uzaklaşma da
şahitler var. Telefona
bir dakika,
aldım. Ben ayrılmak
bağlansınlar. Herkes
bir dakika.
istiyorum.
bağlansın.
Zeynep sen niye Hülya'ya mesaj çekiyorsun?
Ben ayrılmak istiyorum.
Ben oradayım. Hala böyle böyle demiyorsun. Niye kaçıyorsun?
Hayır.
Aç.
Yani istemiyorum çünkü hepiniz yani dışarıda, hayır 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 dışarıda çünkü hep iyi davranmak zorunda olduğum için evladım için.
Biliyorsun ki senin yanında olacağımı. He.
Hepiniz çünkü diyeceksiniz ki aman iyi, aman şöyle, aman böyle, aman Adem şöyle, aman Adem böyle.
Vallahi ben senin gözüne baktığım zaman iyi mi şey mi hepsini bilirim kızım.
Değil. Değil. Değil.
Ben insan sarrafı olmuşum.
Değil. Değil.
Yalan konuşma.
O insanlar bağlansın.
Değil. Ben
Teyzeleri
Gel
sevmiyorum. Ben
bağlansın.
buraya, bu çocuğu boşa.
istemiyorum. Ben görücü usulünle evlendim zaten.
Yoluna git.
Ben bir şeylerden kaçarak evlendim.
Ki sen yolunu seçmişsin.
Siz de biliyorsunuz teyzeciğim.
Sen neredesin?
Okusam okuyamayacağım, çalışsam çalışamayacağım.
Kimin yanındasın? Kimin?
Sen kimin yanındasın?
Kimin?
Ben kimsenin yanında değilim. Kendi ayaklarımda durmaya çalışıyorum.
Biz geliyoruz senin babanın evine de niye Ali Hakan bize kalkmış arkana yok mahkemeye vereceğim.
Yalan söylüyorsun.
Versin, benim kimseden korkum yok. Yaram yok ki komşuna.
Kim kim mahkemeye veriyor?
Bak buraya Ali Han verecekmiş. Muhterem teyzenin de bizi de. Biz buradayız.
Ama tamam da siz niye çıkıyorsunuz ki Adem'in aklına vararak?
Korkumuz yok kızım, korkumuz yok.
Adem'in aklına uyarak neden siz çıkıyorsunuz ki? Ben istemiyorum halacığım.
Ben çıkarım, ben doğrudan yanayım.
Ben zamanında küçücük evlendim. Ben küçücük yaşta evlendim.
Ben doğrudan yanayım.
Cahildim, ben istemiyorum, sevmiyorum.
Senin annenin kemikleri sızlıyor da, babaannenin kemikleri sızlıyor. Böyle mi sen torun olacaksın, evlat olacaktın?
Ben istemiyorum, ben istemiyorum.
Biz milleti kınarken, şu kanalı ben seyrederken senin yüzünden biz buralara geldik.